Birazcık ben aslında filmi iki kez izledim. Bir <clears throat> kurgu aşamasında izlemiştim. Bir de geçen bu gala yapıldı. Atlas Sineması'nda, Boğaziçi Film Festivali'nde yarışmadaydı. Orada seyrettim. Ben de yani kısaca şöyle bir his uyandı. Yani aslında günümüz insanının da yaşamış olduğu bir hiçlik duygusu var, bir nihilizm duygusu var. Bu filmde bende hep öyle bir his yarattı. Sen peki hikayeyi kurarken yani senaryo aşamasında nasıl bir motivasyonla yazdın senaryoyu? O çünkü biraz da zor bir hikaye yani hani şey açısından hani hem izleyicinin de içine dahil olması hem de sen de bir yönetmen senarist olarak yani yazarken o anlamda bir zorluk yaşadın mı?
Dahil olması.
Valla yazdığım en zor senaryo oldu. Yani en çok uğraştıran, en zorlayan, diğerlerini düşündüğümde diğer üç filmim yani çok daha rahat ilerledi. Bu çok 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 zordu. Yani sayısız kez yazdım. Artık bazı sahneleri kaç kere yazdım ben bilmiyorum. Yani öyle o alıp da iki diyaloğunu değiştirdiğimde sahneyi yazdığım o düzeltmeyi kastetmiyorum. Gerçekten bir kere şu, birazcık belki daha geçmişinden de bahsetmek lazım. Yaklaşık 15 senelik bir tarihi var bu hikayenin. İlk böyle birkaç arkadaşımla beraber başlamıştık senaryoya. Bir senaryo yazdık. Fakat senaryo çalışmadı. Biraz bundan daha sert bir hikayesi vardı. Sonra ben senaryoyu kaldırdım bir kenara. Olmayacak bu dedim. Başka bir senaryoyu yazdım ve onu çektim. Halef'i çektim. Sonra yıllar sonra tekrar bir ele alayım dedim. Yani acaba üzerinden nasıl geçebilirim falan diye. Fakat baktım yani gerçekten üzerinde değiştirilerek yapılabilecek bir yapısı yok. Sıfırdan yeniden yazmaya karar verdim. Böyle evet, hayatta kendine bir yer edinmeye çalışan, bu hayatın bir anlamı olup olmadığını aslında kendisine soran, buradaki verdiği cevaplardan bir türlü emin olamayan, gerçekten hayata dair birçok sıkıntıyı böyle üzerinde taşıyan, bir anlam arayan bir genç bir adamın hikayesi olarak kurgulamaya başladım. Yazdım, bitti. Sonra tekrar yazdım, tekrar yazdım, tekrar yazdım. Ardından filmi çektim. Fakat bir süre sonra bazı sahnelerini sıfırdan tekrar bir daha yazdım, bir daha çektim. Sonra kurgusu iki kere yapıldı, bitti. Sonra yeniden yazdım bazı sahnelerini. Mesela final sahnesi gibi. Final sahnesi en son eklenen sahnedir. En son yazdığım o işte Elektrikler kesildikten sonra kadınla konuşmaları, bütün bir gece süren en son çektiğim sahne odur ve orası da dediğim gibi bayağı bir şey oldu. Tabii bu varoluşçu edebiyattan da çokça beslenen bir yapısı var. Benim ilgilendiğim yazarların etrafında dönen, onun ruhunu da taşıyan bir yanı da olsun istedim zaten. Öyle bir edebiyatla kendi aramda kurduğum bir bağ var. O bağın da bir parçasıydı. Hatta bunu yazarken ilk yazımını, böyle bir 20 sayfalık bir yazımını yapmıştım. Onu bayağı uzun bir edebi bir öykü olarak yazdım yani. Hatta temeli odur neredeyse. Biraz kendi dertlerimin, kendi korkularımın, kendi ruhsal durumumun aslında yansıması. Özellikle gençken, yani böyle 25 yaşlarındayken yaşadığım hisleri, 20'li yaşlarda, 25'li yaşlarda yaşadığım hisleri biraz anlatmak da istedim. O yıllardan da çokça besleniyor. Böyle gerçekten herkesi öldürme arzusu bile oluşuyordu. Yani herkesi demeyeyim de yani sürekli böyle hayatın içerisinde yani cinayet işleyebilme potansiyeli taşıdığımı hissederdim yani. Hayat o kadar zorlayıcı gelirdi bana açıkçası. Var olmaya çalışan bir genç adamın hikayesi olarak evet öyle diyebilirim.
Evet, şimdi ben bir soru sormadan seyirciden bir varsa bir soru alalım, öyle ilerleyelim istiyorum. Evet. Var mı bir? Evet. Siz.
Teşekkür ederim. Tebrik ederim filmi çok beğendim. Şeyi soracağım, rüya sahneleri özellikle mekan seçimi çok atlar çok ilgi çekiciydi. Yani filmi ilk izledikten sonra hala biraz zamana ihtiyacım var düşünmek için ama o en çarpıcı gelen o bölümler oldu. Acaba mekan seçimleri nasıldı? Ona nasıl karar verdiniz? Rüya, o kısmı biraz anlatır mısınız?
Dediğim gibi bir kere hani yazılanla gerçekleşen arasında büyük bir fark var. Onu da söylemem lazım. Yani film benim için şey değil. Bir senaryonun alınıp önümüze koyup sahne sahne gerçekleştirdiğimiz, görselleştirdiğimiz bir yapı değil. Bu aslında gerçekten çok basmakalıp bir cümle ama kurgusu bittiğinde, hatta renk ve ses çalışması bittiğinde gerçek anlamda senaryoda bitmiş oluyor. Bu rüya sahnelerinin aslında senaryoda başka bir yeri vardı.
Bizim Orhan'ın çocukluğunda geçen bir hikayesi vardı. Yani o hikayede birlikte avlanmaya gittiği bir diğer arkadaşının bir gölette boğulma hikayesiydi. Arkadaşının ölümüne tanık oluyordu ve sıcak su göletinde geceliğin akşamüstü onun ölüsüyle karşılaşıyordu. Fakat bu birçok nedenden dolayı, hem senaryosal nedenlerden hem prodüksiyonel nedenlerden ben bundan vazgeçtim. Ama bu onun sinemada ben rüyayı seviyorum açıkçası. Böyle bir eğilimim de var. Yani neredeyse çocuksu bir eğilim. Böyle ifade edilemeyen, zor ifade edilen bir takım duyguların hissettirilmesi, ima edilmesi noktasında rüyalar benim çok ilgimi çekiyor. Hani kendim de kendi rüyalarımla da ilgileniyorum. Çevremdeki herkes bir rüya gördüm dese ne gördün diye çok merakla soruyorum mesela. Rüya böyle sinemanın çok olmazsa olmazıymış gibi bir his taşıyorum en azından şimdilik. Bu şeyi, mekanı çok uzun süre aradım. Böyle birçok yere baktım, ettim, gittim. Sonunda Bitlis'te bir yer buldum. O bulduğum aslında çok daha uzun plan, çok daha güzel planlar vardı filmin. Aslında orada 2 gün falan çekim yaptık orada. Atlarla, çocuklarla böyle çok gerçekten enteresan ve güzel planlar vardı ama fazla kullanmanın da hani biraz suistimal etmeye doğru giden bir yanı oluyor ya. Hani bir şey güzel diye çok kullanmanın yeterli derecesinin bu olduğuna. Yani hatta son rüyadaki son diyaloglar bile aslında Orhan'ın ağzındaydı, sonra tekrar değişti. Evet, benim için de tatmin edici oldu açıkçası.
Evet. Buyurun, tamam, sizden de alayım, sonra ben devam edeyim.
Benim bir sorum var. Siz Orhan'ın anlam arayışından bahsettiniz de anlam arayışı olduğunu söylediniz. Ben bir anlam arayışı göremedim.
Hı hı.
Yani anlam arayan insan aslında yani ben daha çok Orhan'ı çok umutsuz ama herhangi bir şekilde çaba harcamayan bir insan olarak gördüm. Anlam arayışı dediğiniz kısımlar Orhan'da nerede? O kısmı açmanızı isteyeceğim.
Aslında yani Orhan en başında hatırlarsanız şeyle konuşurken, İzzet'le konuşurken aslında epey bir hayata tutunma arzusu içerisinde. Yani bir dükkan aramışlar, bulmuşlar. Orhan bunun peşine düşmüş. Aslında Orhan bir hayvanat bahçesinde çalışmış. Buralardan atılmış. O şeyle beraber, İzzet'le beraber bunu yapmaya çalışıyor. Fakat elindeki bütün bu olanaklar da aslında İzzet'le beraber gidiyor. Ve kendisine bir hatta şey diyor yani belki de mutlu olmamı, mutluyuz.
Diye inandırmaya da çalışıyor hatta. Belki de mutluyuz abi. Mutlu olduğumuzu bilsek hani belki de bunun derdine düşmeyiz gibi bir zorla bir inanç da geliştirmeye çalışıyor kendi içinde. Yani burada bu anlam arayışını, var olma problemlerini böyle birebir önce şu tarafını göstereyim, önce buralarda bir arasın, ondan sonra bunu bulamadıktan sonra da bunlar olsun gibi aslında kurmadım. Zaten bunun baştan itibaren olduğunu, çabucak seyirciye hissettirildiğini ve gösterildiğini düşündüm kendim kurarken. Yani bunu ekstradan A, B, C, D, 1, 2, 3, 4, 5 bir progresif bir şekilde ilerleyen bir yol tutturmayı çok doğru bulmadım. Seyircinin zaten bunu anlayabileceğini, çabuk anlayacağını, seyircinin epey zeki olduğunu varsayarak aslında, estağfurullah yanlış da anlaşılmasın da, yani siz de bulamayabilirsiniz, yani o da normal. Ama bunun özellikle vurgulanmasının bir takım böyle hani seyircinin en az kendiniz kadar zeki olduğunu varsayarak aslında bence sahne kurmak, film yapmak gerekiyor. Seyircinin, yani ben televizyona da işler yaptım. Orada mesela ortalama bir zekaya, ortalama bir seyirciye göre sahneleri kurup her şeyi basitçe anlatıp net bir şekilde koya koya ilerlersiniz. Çünkü anlamaz, dinlemez, izlemez, fark etmez ama bir sinema filminde ben çok dikkatle izlendiğini, her anının görüldüğü fikri üzerinden hareket ediyorum. Çünkü ben böyle bakıyorum yani filmlere. Bunun da böyle görüldüğünü varsayıyorum.
Ben bir soru sorayım, sonra siz devam edin. Ben filmi izlerken Orhan'ın yani bir cinayet işliyor. Bu anlam arayışı, bu varoluş meselesinde bunu bir böyle bir seri katile sanki bir dönüşecekmiş gibi bir beklentiye de giriyor. Aslında sen de öyle bir beklentiye sokuyorsun hani seyirciyi.
Hı.
Fakat daha sonra tabii hayır yani sonuçta birini öldürüyor, bir nedensiz bir şey var.
Nerede sokuyorum?
Hani ardından sanki hani böyle bir şey, yani şey açısından bana biraz hani nedeni tabii kendi içsel bir nedeni var ama hani yani somut bir neden yok ya.
Nedensiz mi acaba?
Ondan sonra da hani zaten şeye ikna oluyoruz yani bu böyle bir karakter ve buna devam edecekmiş gibi bir hissiyat geçti bende. Sen peki bu senaryoyu oluştururken böyle bir şey hiç aklına geldi mi? Yani hani bu şeyi bunu biraz daha böyle bir hani nedensiz cinayet işleyen karakterler vardır ya.
Evet.
Yani sonuçta hani bizde çok yaygın bir tür değil bu aslında Türkiye sinemasında.
Evet, evet.
Hani bu serial killer hikayeleri.
Hı. Şimdi nedensiz diye kurmadım ben.
Evet.
Hani onu baştan bir söylemem lazım.
Hmm.
Çünkü İzzet'le olan sahnede bence çok fazla neden var. Bana göre. Benim zihnimde o para verirken bile aşağılandığını hissediyor bence. Hani burada tek tek o sahnenin anlamını ben açıklamayayım. Gerek de yok böyle bir şey ama Filmin ilk senaryo zaten sertliği biraz da oradan geliyordu 15 sene önce. Böyle bir seri katile giden bir yapısı vardı gerçekten. 3-5 kişiyi öldürüyordu ve mesela o zaman ilgimi çeken şey bir insanın böyle gün ortasında yazın böyle ortadan kaldırılabileceğine ilişkin bir hikayeydi. Öldürülebileceğine ve bulunamayacağına, hayatın bu kadar dehşet verici olduğuna ilişkin bir yapısı vardı. Hatta gerçek bir kişiden de hareket etmiştim. Kolici diye geçen, yani öyle bir katilin, gerçek bir katilin hikayesiydi bir yandan da. Fakat sonrasında dediğim gibi epey bir değişti ve o değişim sırasında hani buna nedensiz demek benim için mümkün değil. Hatta biraz fazla nedenler vurgulanıyor fikrindeyim hala. Yani final sahnesinde bile aslında Orhan şeyle konuşurken, sevgilisiyle konuşurken aslında orada da birkaç şey söylüyor. Hani bir şeylerin değişebileceğini umdum diyor. O bile olmuyor diyor. Yani o kadar hiçbir şey değişmiyor aslında diyor.
Evet, oradan bir
Benim epey bir sorum var ama siz istediklerinizi bir cevaplarsınız.
Evet.
Başta Orhan karakterini bütün film boyunca çok takip etmek biraz zordu.
Olabilir.
Yani bunun ana hikayede yani hikayeye ne kattığı üzerinde bir şey bulamıyorum. Çünkü zorlayıcı oluyor. Filmin ismiyle ilgili bir sorun var. Köpekle Kurt Arasında yine toplam hikayede bir yere oturuyor mu? Yoksa o şeyde gördüğümüz, hayvanat bahçesinde gördüğümüz bunun kurttan pardon, köpekle akraba olması gibi bir cümle vardı.
Hı hı, hı.
Sadece oraya dokunan bir detay mı?
Oraya dokunan bir tarafı da var ama hani çok basitçe şöyle bile ifade edilebilir bence. Bu karakterin bazen yani birçok zıtlığı bir arada taşıyan bir karakter olmasıyla ilgili bir şey. Bir yandan bağlanmak isteyen, bir yandan bağlanamayan, bir yandan vahşi bir tarafı olan, bir yandan çok uysal, sevimli, insanlara karşı yakınlık gösterebilen, dostluk kurabilen bir tarafının olması. Bir yandan özgürlüğüne düşkün, bir yandan işte dediğim gibi şey yapan bir taraf. Yani birçok yanının, o vahşi, vahşi yanının, özgür yanının aynı zamanda yani bir tür kurt gibi, bir tür köpek gibi de aynı zamanda olan bu karmaşıklığı tek bir karakterde barındıran bir yapısı var. Ama işte hayvanat bahçesinde işte evet yani köpekler bundan geliyor ama yani bu işte ne kadar kötü diyor burada kapatılmış diyor. Bilmiyor ki diyor aslında.
Yani bence yani insan da böyle bir şey. Yani bilmiyoruz ki.
Orada insanla insan olmayan arasında gibi bir şey de benzer.
Evet, evet. Gibi bir şey de, evet. Evet,
Orhan karakterini Camus'un Meursault karakterine çok benzettim. Siz de sonunda bir Camus şeyini alıntısı, yani referansı vermişsiniz zaten.
evet, benzetenler oldu. Evet. Hı hı.
Ama Camus'daki saçma meselesi, evet.
Tam o değildir ama söyleyeyim. Yani izler taşır sadece.
Hı hı. Burada bir boşunalık gibi, saçmalıktan ziyade biraz boşunalıkla dönüyor gibi.
Evet. Evet.
Ama ben de o çaba şeyini çok göremedim açıkçası. Çünkü
Hı hı.
yani Camus'un şey lafı vardır ya, intihar mı etsem kahve mi koysam.
Yok, o Çehov'un.
Öyle mi? Pardon.
Çay mı demlesem, intihar mı etsem karar veremiyorum diyor.
İntihar mı etsem? Hani oraya da biraz
Hayat ne kadar güzel diye başlıyor. Çay mı içsem, intihar mı etsem karar veremiyorum.
hani oraya da biraz dokunuyor.
Evet.
Tam intihar edecekken ertesi gün sabah kalkıp kitap okuduğunu görüyoruz.
Evet.
Sürekli gömlek giydiğini görüyoruz.
Ben böyle şöyle bir şey olduğunu düşünmüyorum mesela. İntihar edecek kişinin ertesi gün intihar ruh haliyle dolaştığını düşünmüyorum. Kitap da okur. Yarım saat sonra birileriyle oturup tavla oynayabilir. Yani ben böyle bu diğer türünün çok sinema, fazla sinema, fazla kurgu olduğunu düşünüyorum. Yani çevremde epey bir intihar eden insan oldu. Deneyenler oldu, vazgeçenler oldu. Epey bir insan oldu ve hiç de öyle filmlerde anlatıldığı gibi olmadı yani.
Son bir şey de şunu merak ediyorum. Aslında Orhan'ın o cinayeti işlediğine dair nerede sanırım kimsenin bir şüphesi yok ama bunu sona kadar biraz sürdürdük. Yani o itiraf etmedi, polis bulamadı, siz göstermediniz. Burada polisi olarak da bir şeyi geliştirmiyor aslında sanki.
Ya polisiye kısmı evet, polisiye kısmı çok gelişmiyor, doğrudur.
Neden böyle bir tercih yaptınız? Onu merak ediyorum.
Yani çok sınırlı bir yere kadar ilerliyor açıkçası. Sadece bir soruşturmanın sürdüğünü, biraz araştırıldığını falan biliyoruz ama çok o tarafıyla çok ilgilenmedim aslında. Onu söylemem lazım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Teşekkür ederim. Ben genel olarak filmi çok beğendim. Çaba konusuna takıldı diye seyirciler.
Hı hı.
Onunla ilgili ben çabayı şöyle gördüm. Bence çaba deyince çok büyük şeyler anlıyoruz ama intiharın eşiğinde olan bir insan için Sabah uyanıp o günü geçirmek bile bir çaba olabiliyor.
Aynen, bence de öyle.
Yani yataktan kalkmak.
Aynen. Ya da ilişkisini tekrar bir şekilde tekrar kurmak istemek.
Ya çok yoğun çaba gördüm ben gerçekten. Evet.
Bence de öyle.
Son zaten Aslı'yla konuşmasında da çabayı görüyor. Yani denedim olmadı şeylerini direkt de söylüyor aslında. Ve bayağı bir açıklıyor da neden benimle olmayacağını. Benim sadece işte biraz fazla umutsuz, o biraz <laughs> beni üzdü. Siz dedin en başta konuşurken siz de söylediniz böyle hissettiğim zamanlar çok olmuştu diye. Ya benim de gerçekten şimdi düşünüyorum, 36 yaşındayım. Neredeyse 36 yaşıma kadar evet çok böyle zor insanlarla karşılaştığımda hem onlara zarar veresim, böyle hayalim gözümün önüne geliyordu. <laughs> Hem de kendime zarar veresim.
Ya çoğu zaman da onların zorluğundan değil de sanki bizim kendimizin yaşadığı zorluktan kaynaklanan bir potansiyelimiz varmış gibi gelir bana.
Ya evet ama onlar da etkiliyor bence.
Yani topu dışarıya atmamak gibi bir...
<laughs> Kendimiz üst üste geliyor gibi bir şey.
Evet, evet, evet.
Evet. Keşke biraz daha pozitif olabilseydi.
Umutlu olsa. <laughs> Yani şimdi şöyle, bu benim yaptığım filmlerde genelde karşılaştığım bir durum.
<laughs> Sadece bu beni üzdü biraz.
Yani mesela yani görenler var mıdır bilmiyorum da Neden Tarkovski Olamıyorum diye bir filmim var.
Evet.
Onun sonunda da tutturdu herkes bu umutsuz diyor. Ya dedim bence tam tersi çok umutlu bir final bu. Adam anlıyor ki ha, bugüne kadar yürüdüğüm bütün yol yanlışmış ya. Ya saçma bir şeyin üzerinde yürüyormuşum. Şimdi bunu anlayıp çöktüğü anı gösterdiğimde bu umutsuz olmuyor. Tam da umutlu olduğu an aslında bence. Burada da mesela hani sessizce intihar etse evet belki umutsuzluktan söz edilebilir ama Aslı'yla hala iletişim kurmaya, ifade etmeye, kendini anlatmaya çalışmasının ilk kez yapıyor olmasının da bir tarafının öyle olduğunu düşünüyorum. Bir de yani umut şart mı bilmiyorum. Umut neydi? Çekilen acıyı uzatır mıydı? Evet, öyle bir tarafı vardı.
O da
Evet, başka var mı arkadaşlar? Yorum ya da soru. Buyurun. Yok, siz şey yapın.
Merhabalar bu arada ben filmi çok beğendim. Özellikle şey kısmına değinmek istemiştim ben. Doğayla olan bağlantılar sürekli işte karıncaları izlemesi, solucanı, işte hayvanları sürekli böyle bir bağlantı kurması karakterin benim kafamda çok iyi bir yere, çok üzerine düşündüğüm bir yere ilerletti beni. Rüyaların da sürekli hayvanlar üzerine falan olması hani Karakterin günlük hayatında anlamsızlığı, yaşama sebebini falan ararken aslında hayvanların da hani bir anlamsızca yaşamalarına rağmen yine burada bir anlam bulmaları falan konusu üzerine düşündüm ben.
Evet.
O yüzden şey kısmını çok beğendim.
Evet.
İşte evet, orayı ben gördüm ve yani çok sevdim öyle bir anlatı olmasını.
Ben de böyle bir niyetle yazdım aslında.
Onu belirtmek istedim. Bayağı kafamı yani ufkumu açan bir anlatı oldu.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederim.
İnsanlıktan gittikçe umut kesildikçe hayvan dünyasına daha çok bakar hale geldik galiba. Herhalde öyle bir durum da var.
Ben bir de bu arada lisansta biyoloji falan okuyorum aktif olarak çalıştığım bir konu. O yüzden de çok ekstra beğendim yani.
Evet. Burada kız arkadaşım da senaryoya zaman zaman katkıda bulundu. O da bu konularla ilgileniyor ve onunla da çok paylaştık gerçekten de bunu. Evet.
Evet, orada Haşmet Bey var.
Haşmet zor bir soru soracak.
Çalışmıyor.
Elinize sağlık. <laughs>
Haşmet, çalışmadığım yerden sorma.
<laughs> Bilmiyorum orada mı sorsam diye düşünmüştüm. Öncelikle moderatör Bey'i de rolüyle tebrik ediyorum.
Evet.
Kendisini de gözden kaçırmadık cami sahnesinde.
Evet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Gerçi sanki daha fazla rolünüz var da kesilmiş gibi geldi bana.
Biraz öyle ya.
Bravo.
Beğenmemiş yönetmen.
Hayvanat bahçesinde Orhan'ı işten kovuyordu.
İşten kovuyordum.
Öyle bir yeri vardı.
Aha,
Hayvanat bahçesi sahneleri vardı da orada çalışanlardan biriydi Serkan.
evet. Ha, işten kovuyordu, anladım.
Evet, Orhan'ı işten kovuyordu.
Seri katil konusunu dert etmesi o yüzden olabilir. Hani belki kendisine yönelik bir şey olabilir.
Olabilir. <laughs>
Birkaç şey vardı da aslında hepsi çok uzayabilir. Ben bir kere hakikaten şeyler çok benim de hoşuma gitti. Yani bu köpek, kurt motiflerine yönelik. O uykusunda kabus görmesindeki yatış yani bana örneğin bir köpeğin kendi uykusundaki rahatsızlığını gösterir gibi. Kendilerinin o cama bakmasıyla dışarıdan onun camına vurup giden adamın onlara bakması, kapıların sürekli çok güzel böyle bence ses ve görsel motifler onun aslında hislerini veya filmin ismiyle kurabileceğimiz bağı hatırlatan bana bir şey gibi geldi.
Hı hı.
Ama benim soracağım aslında tam en başta söylediğinle ilgili. Dedin ya hani en çok da bunda zorlandım senaryoyu yazarken. Ben de şeyi düşündüm. 4 filmine baktığımızda sende gitgide bir sadeleşme, daha öze doğru gitme, daha minimal üzerinden anlatma gibi bir şey var gibi geldi. Yani belki şu an hızla düşününce uyduruyor da olabilirim.
Hı.
Yani tam bilmiyorum.
Yo yo, biraz doğru söylüyorsun bence de. Ben de aynı fikirdeyim.
Ve belki de bu yüzden daha da zorlandın diye düşünüyorum.
Yani böyle burada bir iltifat varmış gibi görünüyor. Şimdi benim ona hemen sarılmam böyle biraz hoş da değil.
Evet.
Ama ben de böyle bir şeyi arzuluyorum. Bunu yapmaya çabalıyorum. Yani aslına bakarsan gittikçe seyirciye daha da çok güvenen, daha da hissettirerek, ima ederek anlatmaya daha da fazla eğilim gösteriyorum. Ama seyirci bakalım ne diyor.
<chuckles> Bilmiyorum, onu göreceksin. Ben de tam aslında biraz da buraya getirecektim. İki şey, bu zorlanmayı düşündüğünde, gördüğünde bundan sonrasında böyle daha farklı hareket edeyim veya bu zorlanmayı devam ettirmek istiyorum diye bir his geldi mi? İkincisi de bununla bağlantılı. Yani bu filmle birlikte daha kendi içinde biraz daha kapanan, biraz daha senin sinemana ulaşmak için daha onun üzerine daha çok seyircinin düşünmesini gerektiren bir filme doğru gidiyorsun. Biraz da hani şey düşüncen oluyor mu? Böyle yaptıkça acaba hani filmlerimin anlaşılması daha zor olabilir mi? Beni anlayabilirler mi gibi bir şey oluyor mu?
Ya bu sorular aslında oluyor. Yani bence birçok yönetmende de oluyordur zaten. Yani ben sonuçta evimde yapıp evimde kendimi izlemiyorum. Yani sonuçta insanlara gösteriyorum ve izlesinler istiyorum. Ne kadar çok insan izlerse o kadar aslında memnun oluyorum. Ama bu kesinlikle böyle. İşte dediğim gibi en zeki insanın, en az benim kadar zeki diyeyim ya da insanların anlayacağını düşündüğüm şekilde yapmaya çalışıyorum. Bunlar doğru. Fakat yine de sen de biliyorsun ki aslında eninde sonunda, her şeyin en sonunda aslında insan kendisi için yapıyor gene de. Bütün her şeye rağmen. Bunu da aslında unutmamak lazım. Ben böyle sevdiğim, böyle gördüğüm, böyle anlatmak istediğim için böyle yapıyorum ama bugün bu böyle. Yarın başka türlü olur mu? O da olabilir yani ama bunun böyle bir planlanmış bir kariyer planı gibi neredeyse, evet bu kadar şeyden başladım, gittikçe sadeleşeceğim gibi bir yaklaşımım olmadı hiç ama beni götürdüğü yer burası. Şimdi üzerinde başka bir şey üzerinde çalışıyorum mesela. O nasıl olacak son tahlilde onu bilmiyorum ama yani biraz böyle nasılsam o yıllarda, o günlerde biraz onun karşılığı oluyor gibi geliyor bana. Herhalde herkeste de biraz böyledir diye varsayıyorum.
Herkes de olmayabilir ama hani ben de hani çok katılıyorum. Yani aslında olması gereken de bu bence. Hani bir yorum <laughs> yaparak bitireceğim, bir sorun yok. Yani insan aslında bir şey yapmak istiyorsa kendisinden çıkarak yaparken önünde dediğin gibi bir 10 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz gibi bir iş sorusu gibi bir şey göremez. Kariyer planlaması da yapamaz. Yaptığı şeyle bir sonraki arasında değişim de olabilir. Yani kendisini özgür, serbest hissedebilmeli. O sırada ne yapmak istiyorsa onu yapabilmeli aslında.
Ya biraz da aslında aynen böyle, biraz da bizim tarihte, yani kendi kişisel tarihimizde bir yönetmen olarak kendi kişisel tarihimde, ha ben o yıllarda şöyle bir yapıda birisiymişim izini de görmek istiyorum aslında. Yani eğer yaşarsam bir 30 sene sonra, ha evet ilkinde böyleydim, ikincisinde böyleydim. O yüzden mümkün olduğunca tabii, yani bu ben uzaydan gelmedim ve tamamıyla müstakil bir varlık da değilim ama mümkün olduğunca kendi eğilimlerimin Peşine düşmeye çalışıyorum. Bu eğilimler saf, böyle her şeyden azade değil muhakkak ama yine de benim kendi algım, kendi anlayışım, kendi dünya görüşüm, bakış açım ve ruhsallığım neyse iyi kötü filmlerimde de o olsun istiyorum. Hiçbir filmimde beni tatmin etmiyor, onu da söyleyeyim. Her seferinde ya bu ne iğrenç film diyorum. Yaparken de diyorum bunu. Bu nasıl gerizekalı bir film oldu. Bunları söylüyorum gerçekten. Yani bu sahneyi niye ben böyle yaptım ya? Şöyle yapsaydım. Belki bu tartışma ben ölene kadar sürecek, onu da bilmiyorum ama mesela bu yüzden mesela bu film beni çok uğraştırdı yani. Tekrar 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 kurgulayıp kurgulayıp yaptım. Bilmiyorum yani bu.
Zaten bir tatmin duygusu olsa bırakırdın zaten.
Ha yani şu çok klişe bir laf ya hani tatmin sanatı öldürür diye bir şey var gerçekten.
Bir süre sonra yapmazsın.
Bir yandan da doğru ama bunun sınırı ne? Gerçekten Tarkovski'yi görüyoruz, işte Bergman'ı görüyoruz falan. Bergman mesela yaptığında bir daha dönüp asla bakmazmış filmlerine. Asla. Hiçbir zaman. Tıpkı bir zen okçusu gibi oku attıktan sonra okla ilgilenmiyor yani. Yeni oka doğru hızla elini atıyor. Yani keşke öyle olabilsem. Çok isterdim.
Çok sağ ol, eline sağlık. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Peki, başka soru yoksa teşekkür ediyoruz bu geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.